Başladı değil mi kayıt ya? Hepiniz doğru, yine yanlış giriş yaptım. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Schogetten çikolatasını deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi ekranda şu anda bir dakika. Evet. Değişik gözüküyor. Nasıl yapacağım? Yazısı, ambulans yazısı var ya, onun gibi gözüküyor. Ama bir şey olmaz. Bunu tam güzel bir şekilde okursanız Schogetten. Schogetten. Bunun Türkçe okunuşu var ama bunu söylemek istemiyorum. Almanya'dan gelmiş. Almanya'dan alınmış bir şey. Tadının güzel olduğunu söylüyorlardı. Bazı yerlerde gördüm. O yüzden küçük bir parça aldım. Bu arada ben birkaç ay önce, evet birkaç ay önce Dubai çikolatasını denedim atmıştım. Bilenler bilir. Orada benim yüzüm gözükmüş, tamam mı? Ay bir sinirleniyorum. Videoyu çektim. Tekrar montajlarım dedim de montajlamadım. <clears throat> Oh, iyi yaşam. İyi yaşayayım. Bir de 350 TL vermiştik. Almıştık. Bu arada bu Ülker değil. Dubai'den getirmiş. Seç Market'ten aldım. Neyse. İyi. Denememi yapıyorum. Karamelli. Gayet güzel bu arada. Çok güzel. Almanya'ya gidenler kesinlikle bunu alsın. Aşırı güzel tadı. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.